Peygamber Efendimizin en büyük kalabalıkla gerçekleştirmiş olduğu sefer Tebük Seferi'dir ve bu sefer Bizans'a karşı otuz bin Müslümanla gerçekleştirilmiştir. Ancak sayıları az da olsa İslam ordusu içinde münafıklar da bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim Tebük Seferi'ni Tevbe suresinde bize anlatırken münafıkların durumunu da ayrıca nazara vermektedir. Mesela onlarla ilgili şöyle geçiyor. لَوْ كَانَ أَرَضًا قَرِيبًا, şayet kolay elde edilir bir dünya menfaati ve seferan gasıtan, orta halli bir yolculuk olsaydı lettebauke, sana tabi olurlardı. Yani münafıklardan bu sefere gelmeyenler var. Kolay elde edilir bir dünyevi bir menfaat olsa hemen gelirlerdi veya orta halli bir sefer olsa, böyle uzun bir yolculuk değil, yine gelirlerdi. Velakin baudet aleyhimuş şukka, o meşakkatli mesafe kendilerine çok uzak geldi. Ve seyahlifune billahi, onlar şöyle yemin edecekler sen döndüğünde. Billahi, Allah'a yemin olsun. Lev isteta'na le haracna ma'akum, yani yapabilsek seninle sizinle çıkardık diyecekler. Yuhlikune enfusahum, nefislerini böyle helake sürükleyecekler. Vallahu ya'lem innehum lekâzibun, Allah ise biliyor ki onlar yalancıdırlar. Münafıklardan pek çoğu Resulullah'a gelip izin istemiş. O da bunlara izin vermiştir. Cenab-ı Hak latif bir hitapla Resulüne şöyle seslenir. Afallahu anke lime ezinte lehum. Allah seni affetsin, niye onlara izin verdin? Yani buradan izin vermemesi daha uygun üslup olarak sanki o kendini gösteriyor. Hatta yetebeyyene lekellezine sadaku ve ta'lemel kâzibin. Ta ki sadık olanları bilseydin ve yalancı olanları da bilseydin. Bu ayet peygamberlerin de içtihadının olduğunu göstermekte. Burada peygambere hafiften olan bu hitap eftali terkten dolayı. Yoksa izin istemişler, izin vermiş. Bu kötü bir şey demek değil. Ama eftal olan demek ki izin vermemesi. Peki bu izin meselesinde daha ne gibi incelikler var? La yestezinukellezine yu'minune billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe inananlar senden izin istemezler. En yücahidu bi envalihim ve enfusihim, mallarıyla canlarıyla cihat etme hususunda bize izin ver demezler. Katılırlar. Vallahu alimun bil muttakin. Allah müttaki olanları gayet iyi bilendir. Yani böyleleri takva sahibi müminlerdir. İnnemâ yestezinukellezîne lâ yu'minûne billahi vel yevmil âhir. Senden izin isteyenler ancak, yani sefere katılmamak için izin isteyenler, yalandan bahanelerle Allah'a ahiret gününe inanmayan, vartâbet kulubuhum, kalpleri şüphe içinde, fehum fî raybihim yeteraddedun, onlar o şüpheleri içinde gelgitler yaşayanlardır. Tereddüt hali yaşayanlardır. Yani burada samimi bir müminin Resulullah'ın katıldığı bir sefere ben katılmasam olur mu demesi düşünülemez. Buna dikkat çekiliyor. E kimler izin ister? Allah'a inanmamıştır, ahirete inanmamıştır ve kalbi tereddütlerle, şüphelerle doludur. Ancak bunlar izin isterler. Ve gücümüz yetseydi sizinle beraber çıkardık diyenler samimi değiller. Çünkü ayette şuna dikkat çekiliyor. وَلَوْ اَرَادُوا الْخُرُوجِ, eğer onlar çıkmak isteselerdi savaşa, لَاَعَدُّ لَهُ uddeten, buna bir hazırlık yaparlardı. Yani savaş hazırlık gerektirir. Ama çıkmamaya zaten niyetlenmişler, hiçbir hazırlıkları yok. وَلَاكِنْ كَرِهَ اللّٰهُ اِنْبِآثَهُمْ, lakin Allah onların çıkmasını kerih gördü. فَثَبَّطَهُمْ, onları alıkoydu. وَقِيلَ, onlara denildi ki اُقْعُدُوا مَعَ الْقَائِدِينَ, oturanlarla beraber siz de oturun. Yani peygamberle beraber sefere katılma şerefine bunlar nail kılınmadı. Peki seferden geri kalan bu grup sefere katılsa ne olurdu? Kaleler mi fethederlerdi? Destanlar mı yazarlardı? Kuvvetinize kuvvet mi katarlardı? Hayır. Lev haracu fikum, şayet bunlar sizin içinizde bulunsalar, sizinle çıkmış olsalar, mâ zâdûkum illâ habâle, bozgunculuktan başka faydaları olmazdı. Ve le evdâ'u hilâlekum yebgûnekumul fitne. Fitne çıkarmak için aranızda dolaşırlardı. Ve fîkum semmâûn, içinizde onlara kulak verenler de olurdu veya onların casusları bulunurdu. Vallahu alimun biz zalimin. Allah böyle zalimleri gayet iyi bilendir. Ve bu şekilde samimi mümin olmayan birisinin velev sefere de katılmış olsa faydadan ziyade zarar getireceğine de ayet-i kerimeler dikkat çekti. Ve fitne peşinde koşmak nifakın temel karakterlerinden bir tanesi. Resulullah'ın daha önceki savaşlarında da bu şekilde münafıklardan katılanlar olmuş ve fitne çıkarmak istemişlerdir. Mesela şöyle anlatılıyor. Lagad ibtagav el fitne min kabl. Önceden de onlar fitne peşinde olmuşlardı. Ve gallebu lekel umur, sana karşı türlü işler çevirmişlerdi. Fitne kazanı. Hatta ca'el hak, öyle ki hak geldi ve zahara emrullah, Allah'ın emri galip oldu, zuhur etti. Ve hum kârihun, onlar hoşlanmasalar da onlara rağmen hak geldi ve Allah'ın emri bu şekilde zuhur etti. Bunlardan bir kısmı geride kalmak için şöyle bahane uyduruyor. Ve minhum men yegul izen li ve la teftinni. Peygambere gelip diyor ki bana izin ver, beni fitneye düşürme. Ela fil fitneti sagatu. Dikkat edin, onlar fitneye zaten düştüler. Yani katılmaları gerekirken ben katılmayayım diye bu şekilde izin istemeleri fitnenin ta kendisi. Ve inne cehennem le muhitatun bil kafirin. Cehennem kafirleri kuşatmıştır. Yani onların bu hali küfrü gerektiren durumlar. Peygamber sefere katılıyor, onları da çağırdığı halde gelmiyorlar. Bu bir küfürdür. İşte cehennem o kafirleri kuşatmıştır. Bazı rivayetlere göre bu şekilde söyleyen Yani bana izin ver, beni fitneye düşürme diyen Ced bin Kays ve şöyle söylüyor. Ensar bilir ki ben kadınlara düşkünümdür. Rum kızlarıyla beni fitneye düşürme. Malımla yardım edeyim, beni bırak diye bu şekilde ifade ediyor. Ama onun zaten seferden kalması fitneye düşmekten başka bir şey değil. Münafıklar kederde ve sevinçte Müslümanlarla tam bir tezat halindedir. Münafıkların durumu in tusibke hasenetun tesuhum. Ey peygamber, sana güzel bir hal gelse, bir başarı elde etsen bu onları üzer. Ve in tusibke musibetun, bir musibet sana isabet etse yegulu, şöyle derler. Kad ehadna emrana min qabl. Biz önceden tedbirimizi almıştık. Ve yetevellev, ve böylece dönerler. Ve hum ferihun, sevine sevine geriye dönerler. Kul, ey peygamber de ki len yusibena illa ma keteballahu lena. Yani Allah'ın bize yazdığından başkası bize isabet etmez. Huve mevlana, o bizim Mevlamızdır. Ve alallahi feliyetevekkelil mu'minun. Müminler sadece ve sadece Allah'a tevekkül etmelidir. Ve neticede bunların bir kısmı bu şekilde sefere katılmamış oluyor ve sefere katılmamak bayağı hoşlarına gidiyor. Onların bu durumu ayette şöyle anlatılır. Ferihal muhallefun bi mak'adihim hilafe Resulillah. O geride kalanlar peygamberin hilafına geride kalmaktan sevindiler. Hoşlarına gitti bu durum. Ve kerihu en yucahidu bi emvalihim ve enfusihim fi sebilillah. Mallarıyla canlarıyla Allah yolunda cihad etmekten hoşlanmadılar. Ve galu, dediler ki la tenfiru fil har. Yani sıcakta sefere çıkmayın. Böyle bir sıcakta sefere mi çıkılır? Tabi ilahi talimat burada geliyor. Kul, ey peygamber de ki naru cehennem eşeddu harra. Cehennem ateşi çok daha şiddetli. Lev kânu yefkahun, keşke anlasalar. Arabistan'ın sıcağı zaten meşhur. Bir de bu sefer yaz ayında gerçekleşince çok daha fazla sıcak. İşte bir kısmı sıcağı bahane gösteriyor. Yani böyle sıcakta da sefere mi çıkılır, çıkmayın, bunu söylüyorlar. Ama ilahi canipten gelen cevap şu: onlara de ki cehennem ateşi çok daha sıcak. Yani bu sefere katılmamakla tamam sıcaktan kendinizi korudunuz. Peki cehennemde ne yapacaksınız? Hazreti Peygamber döndüğünde bunların durumu ne? Sefere katılmayan bu insanlar nasıl bir tavır sergiliyor? Ya tedirune ileykum izâ raca'tum ileyhim. Onlara döndüğünüzde size özür beyan edecekler. Mazeret ileri sürecekler. Kul, ey peygamber sen de ki la ta'tediru, özür beyan etmeyin. Len nu'mine lekum, size inanmayacağız. Asla inanmayacağız. Gat nebbe'anallahu min ahbarikum. Allah sizin haberlerinizden bir kısmını bize bildirdi. Yani gelebilirdiniz ama gelmediniz. İşte gelen ayetler bunları anlatıyor. Ve seyarallah amelekum ve rasuluh. Allah ve Resulü amelinizi görecek. Sümme turaddune ila alimil gaybi ve şehade. Sonra gaybı şehadeti, yani hem görülmeyeni hem görüleni bilen Allah'a döndürüleceksiniz. Feyunebbiukum bima kuntum ta'melun. O sizin yaptıklarınızı tek tek size haber verecek. Ve yine onlarla alakalı, sefere katılabilecekleri halde katılmayanlarla alakalı münafıklardan şöyle bir durum. Seyahlifune billahi lekum izen galebtum ileyhim. Yanlarına döndüğünüz zaman lituridu anhum. Onlardan yüz çevirmeniz için, ceza vermemeniz için yeminle bahaneler ileri sürecekler. Yemin edecekler. Fe'aridu anhum, siz de onlardan yüz çevirin. İnnehum rics, çünkü onlar pistir ve me'vahum cehennem, varacakları yerde cehennem ateşidir. Bima kanu cezaen bima kanu yeksibun, yaptıklarına bir ceza olarak cehennem onların varacağı yerdir. Yahlifune lekum literdav anhum, razı olmanız için size yemin edecekler. Kendilerine göre bahaneler, gerekçeler üretecekler. Fe in tardav anhum, siz onlardan razı olsanız bile fe innallâhe la yarda anil kavmil fasikin, Allah fasık kavme asla razı olmayacak. Bu sefere katılıp katılabileceği halde katılmayan münafıklarla ilgili evvelindeki durumları ve döndüklerinde, döndüklerindeki durumları anlatıldı. Bir de Tebük seferine katılan münafıklar da var. Bunların durumu. Bunlar sefer esnasında münafıkane hareket ederler. Münafıkların genel karakterlerinde görülen istihza, yani müminlerle dalga geçmek, korku, fitne çıkarmak, bu gibi haller bunlarda da görülür. Mesela bunların sözlerinden bir kısmı ayette şöyle nazara verilmiş. Ve minhumullezine yu'zûnen nebiy. O münafıklardan bir kısmı peygambere eza veriyorlar, incitiyorlar. Ve yekulûne huve üzün. O bir kulaktır diyorlar. Kulaktır demeleri, yani peygambere yalandan bahaneyle gelip ben gelemeyeceğim diyenler var. E, peygamber de tamam diyor, onları dinliyor. Bunu nazara verip diyorlar ki o herkesi dinleyen bir kulak. Yalandan bahane uydur, evine dön şekilde haşa peygamberle dalga geçmeye çalışıyorlar. Kul, ey peygamber de ki üzünü hayrul lekum. Yani peygamber sizin için bir hayır kulağı. Ya o kulağa vahiy geliyor. O kulağa taraf ilahiden üfleniyor. Melekten ilham geliyor. Dolayısıyla ya münafıkların yalandan bahanelerini kabul etmesi de yani haşa istihzayı gerektirecek bir durum değil. Yu'minu billah ve yu'minu lil müminin. Yani o Allah'a inanır, müminlere güvenir. Ve rahmetül lillezine amenu minkum. İçinizden iman edenler için de bir rahmettir. Vellezine yu'zune Resulallah. Allah Resulüne bu şekilde eza edenler lehum Azabun elim, onlara çok elim bir azap vardır. Münafıklar Resulullah'ı ve ehli imanı küçük görme küçüklüğü içindeler. Sefer esnasında Resulullah'ı kastedip şu adama bakın, Şam kalelerini, köşklerini fethe gidiyor, heyhat heyhat şeklinde konuşmalar oluyor. Resulullah onların bu sözlerine muttali oluyor ve bu şekilde konuşanları huzuruna getirtiyor. Şöyle şöyle konuştunuz diye onlara söylüyor. Onlar da diyorlar ki ey Allah'ın nebisi, bizim konuşmamız senin ve ashabın hakkında değildi. Yolu kısaltmak için birbirimizle şakalaşıyorduk. Durumu kurtarmaya çalışıyorlar. Onların durumu ayette şöyle nazara verilmiş. Yahzerul münafıkune, münafıklar sakınırlar, korkarlar. En tünezzele aleyhim suratun, bir surenin nazil olup tünebbiuhum bima fi kulubihim, onların kalplerinde, içlerinde olanı haber vermesinden korku içindedirler. Kul istehzi'u, onlara de ki alay edin bakalım. İnnallaha muhricun ma tahzerun, Allah korktuğunuz şeyleri ortaya çıkaracaktır. Sizin neler konuştuğunuz bildirilecek, durumunuz açığa çıkacaktır. Yine onlarla alakalı ve le in sa'altehum, onlara sorsan le yegulunne, derler ki innema kunna nahudu ve nel'ab. Yani biz bu şekilde lafa dalmış şakalaşıyorduk. Kul, onlara de ki ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehziun. Siz Allah ile, onun ayetleriyle, Resulüyle mi dalga geçiyorsunuz? La ta'tediru, özür beyan etmeyin. Gat kefertum ba'de imanikum, imanınızdan sonra küfre düştünüz. İnnafu an taife minkum, sizden bir grubu bağışlasak bile, affetsek bile, nuazzib taife, bir başka taifeyi cezalandıracağız. Biennehum kânu mücrimin, suçlu olduklarından dolayı onları cezalandıracağız. Burada tabi taife taife, yani grup grup, münafıkların hepsi önder tabaka değil. Bir kısmı önder, diğerleri onlara tabi olanlar. Elbette bu işe önderlik yapanlar işin elebaşları oluyor. Onlara bir ceza verilecek. İki ay süren Tebük seferi esnasında Resulullah'a zaman zaman ayetler inmekte, seferden geri kalanların durumu haber verilmektedir. Münafıklardan Cülas bin Süveyd arkadaşlarına diyor ki, Muhammed'in Medine'deki arkadaşlarımız hakkında söyledikleri doğru ise biz eşekten daha adiyiz. Medineli Müslümanlardan Amir bin Kays bu sözleri duyunca evet der, vallahi peygamber doğru söylemektedir ve sen eşekten daha adisin. Bu tartışma Resulullah'a ulaşır. Cülas'ı çağırtır, sözlerini hatırlatır. Cülas yemin ederek söylemediğini anlatır. Şu ayet bu olaya işaret etmektedir. Yahlifune billahi ma kalu, söylemediklerine dair Allah'a yemin ediyorlar. Biz öyle bir şey demedik diyorlar. Velakad kalu kelimetel küfr. Halbuki onlar küfür kelimesini söylediler. Ve keferu ba'de islamihim. Müslümanlık sonrası, yani İslam'a girdik dediler. Bunun sonrasında inkar ettiler, küfre düştüler. Ve hemmu bima lem yenalu, ve başaramadıkları şeye de yeltendiler. Yani bir fırsatını bulup peygambere suikast yapmak gibi bunun planlarını da kurdular. Tefsirlerde anlatıldığı üzere, ama ellerinden bir şey gelmedi. Kur'an-ı Kerim bir de Tebük seferinde Bedevileri nazara veriyor. Bedeviler de Medine ahalisi değil, civarda yaşayanlar ve onları anlatırken şöyle bildiriyor. Ve minel a'rabi, Bedevilerden kimi var ki men yettehizu ma yunfiku mahramen. Allah yolunda verdiğini ziyan sayıyor. Yani seferberlik ilan edildi. Evet, utanarak veya hesap sorulmasın diye bir parça bir şey getirdi. Ama sanki kendinden bir parça koptu. Böyle sanıyor. Ve yetarabbasu bikumud devair, ve bunlar devranın aleyhinize dönmesini bekliyorlar. Yani devran şu Müslümanların aleyhine dönse de bunlardan kurtulsak gibi. Aleyhim dairatüs sev. Kötü devran onların başına olsun ve oluyor zaten. Vallahu semiun alim. Allah semi alimdir. Yani Allah işitir, bilir. Ve minel arab, bedevilerden şöylesi de var. Men yu'minu billahi vel yevmil ahir. Allah'a inanmıştır, ahirete inanmıştır. Ve yettehizu ma yunfiku kurubatin indallah ve salavatir rasul. Bağış olarak getirdiğini, İslam ordusunu teyit için getirdiği malı Allah'a yakınlık vesilesi ve rahmet vesilesi kabul eder. Ela inneha gurbetul lehum. Yani dikkat edin, bu şekildeki bağışları Allah katında gerçekten yakınlık vesilesidir. Allah onların bu infakını kabul etmiştir. Onları kurbiyetine mazhar kılmıştır. Seyudhiluhumullah fi rahmetihi. Allah onları rahmetine dahil edecektir. Yani cennete. Dünyada da rahmet, ahirette de cennet gibi. İnnallâhu gafurur rahim. Allah gerçekten gafur rahimdir. Görüldüğü gibi Kur'an-ı Kerim Tebük seferini savaş olmamış olsa bile gayet önemli bir olay olarak nazarlarımıza arz ediyor ve Tevbe suresinin yarısını ilgili ayetlerle meydana getiriyor ve o ayetleriyle bize savaşın mesajlarını veriyor. O seferin ne gibi karakterleri ortaya çıkardığını, işte müminleri tasnif ederek, münafıkları tasnif ederek, bedevileri tas- tasnif ederek, bir kısmı şöyle bir kısmı böyle, onlardan bazısı böyle diyerek bu şekilde anlatıyor. Ve biz Kur'an'a kulak verdiğimizde, ilgili bölümleri okuduğumuzda tarih aynasında, Kur'an aynasında hem Tebük seferini görüyor hem de bu arada ibretle değerlendirmiş oluyoruz.